Merhaba sevgili akrepler, yükselen akrep olan burçlar, sizin için Ağustos yorumu yapacağım arkadaşlar. Bakalım Ağustos ayı sizler için ne söylüyor? Ne diyoruz? Neyse haliniz çıksın falınız, kolektif bir açılım, kişiye özel değildir. Lütfen ona göre yorumlarınızı dinleyin arkadaşlar. Akrep burcundaki olan arkadaşlar, ee, haneni koruma altına almaya çalışmışsın. Ya birinden böyle e, bir, nasıl söyleyeyim, zarar geleceğini düşündüğün için böyle evini çevrelemeye çalışmışsın. Bir <coughs> çok affedersiniz, böyle bir e, kobra yılanı gibi e, böyle evinizi, hanenizi çevre, çevreliyorsunuz arkadaşlar. Uzak olsun bizlerden. Böyle uzaktan da bakıyorsunuz ki yaptığınız koruma alanını. Bakalım falda ne diyor. Bu nedir böyle? Bu nasıl bir karışıklık? Bu kafa karışıklığının sebebi nedir arkadaşlar? Geçmiş konular önünüze geliyor. Böyle tek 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 önünüze geçmiş konuları böyle ısıtıp ısıtıp biri getiriyor. Ve bu sizin kafa karışıklığınıza, sinirlerinizin bozulmasına sebep oluyor. Arkayı dönüp gitmek istiyorsunuz. Çünkü böyle bunaltıcı şeylerden sıkılıyorsunuz. Kimseye hesap vermek zorunda değilim diyorsunuz. Yaptım, yaptıklarımın da arkasındayım, pişman da değilim. Pişmanlıklarım olduğu, olduğu zaman da çeken benim. Kimse bana akıl vermesin ya da eski şeyleri önüme getirmesin diyorsunuz. Bakın, böyle biraz ee, duaya falan yönelen bir insansanız oturmuşsunuz, dua etmişsiniz eviniz için, korumak için. Birileri vallahi sizle çok uğraşıyor bu aralar ve bu kadar sıkıntı vermenize, e, yani sıkıntı veriyor sizlere arkadaşlar. Böyle dediğim gibi eski konuları ısıtıp ısıtıp önünüze getiriyor. Eşinizle ya da sevgilinizle bile aranızı bozmaya e, yönelik konuşmalar geçiyor. Bu aile içinden biri. Vallahi çok da yakın biri gibi gözüküyor. Böyle biriyle burun buruna gelmişsiniz. Böyle çok e, düşünceler içindesiniz. E, hatta çok kızmışsınız. Araya bir kişi girmiş, sizi engellemeye çalışmış. E, burun buruna gelmişsiniz. Çok aşırı derecede böyle haddini aştığını düşünüyorsunuz karşınızdakinin. Bu da haneyle alakalı biri. Hanede olan bitenle alakalı sizi böyle bir baskı yapıyor. Ya bir baskı içerisinde, içerisindesiniz bu ay arkadaşlar. Siz korumaya çalıştıkça hanenizi, başkalarının müdahaleleri sizi böyle yıpratıyor ve e, sinirlerinizi e, bozuyor arkadaşlar.
Böyle kol kanat gerdiğiniz insanlar arkasını dönüyor. Nedense başkalarının laflarına çok böyle dikkat ettiklerini fark ettiniz. Bu da sizin sinirlerinizi bozmasına sebep oluyor. Dediğim gibi biriyle burun buruna gelmişsiniz ve arada bir kişi sizi böyle tutuyor. Yapma etme der gibi. Bu ara fazla dedikodu ve laflarla uğraşacaksınız arkadaşlar. Ağustos'ta e, canınızı sıkacaklar. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Ha, eğlendiğiniz taraf da olacak. Bir şeye böyle çok sevineceksiniz. Kollarınızı iki yana açıp böyle e, oynayacaksınız arkadaşlar. Hani oynanır ya böyle çık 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 diye. <laughs> Nasıl anlatayım size? Yani öyle bir oynama da olacak sevgili dostlar. Bir ev satacaksınız. Kısmetli bir para geliyor sevgili dostlar. Ve bu miras gibi, e, birinden kalma bir mal gibi e, elde edilen bir varlık, bir ev. Uyarılarınızı dikkate almayan insanlar var çevrenizde. Böyle içgüdüleriniz bu ara çok fazla has safhada. İnsanların iç yüzlerini görmeye başlamışsınız ve karşınızdakileri bu konuda uyarıyorsunuz ama sizi dinlemek istemiyorlar. Kendi kafalarında davranıyorlar. Ama sonra bir şey olduğunda koşa koşa ağlamaya size geliyorlar arkadaşlar. Bu da sizin canınızı sıkıyor. Anlaşmalar yapacağınız, işinizi ilerleteceğiniz bir dönemdesiniz. Yollar var. Böyle e, e, virajlı virajlı yollardan geçeceksiniz arkadaşlar. Birkaç yolu gideceksiniz. Bir yerde iki kişiyle görüşeceksiniz. Bir yerde e, kimle görüşeceğinizi göremiyorum ama bir koltuk var arkadaşlar. Bir koltuk, bir yere, bir mekana e, başvuru, e, devlet kapısı, e, böyle valilik, kaymakamlık gibi bir şey yani. Hani böyle bir yere gideceksiniz. Bir şeyin başvurusunda bulunacaksınız. Belediye de olabilir. Çok çok insanların böyle yoğun olduğu bir yer burası. Balıkların, kısmetlerin geleceği e, dönem sizin de tabii ki de paralar gelecek. E, küçük küçük de olsa, e, orta ölçekli de olsa bir para akışı var hanenize arkadaşlar. Ama e, sıkıntılı e, bir dönem olduğunu da söylemem gerekiyor. Dediğim gibi insanların sizle uğraşacağı, e, bir de yoracağı bir dönemdesiniz. Böyle geçmiş dediğim gibi konuları önünüze ısıtıp ısıtıp getiren tipler. Maalesef hayatımızda varlar. Kendilerince intikam mı alıyorlar yoksa işte sen mükemmel değilsin demek mi istiyorlar bilmiyorum ama e, sizi böyle yıpratmaya çalışıyorlar.
Burası bu kadar. Bir de tabağınıza bakalım arkadaşlar. Bakın, hanenizi korumanız böyle hafif, hafif e, boşluklar da bırakmışsınız. Paralar gelecek sevgili dostlar. Bir tane büyük bir para gelecek. Bir evlilik teklifi alabilirsiniz. Beklediğiniz bir evlilik teklifi gelecek. <coughs> Çok özür dilerim arkadaşlar. Biraz rahatsızım da. Güzel hanenize güzel haberler gelecek arkadaşlar. Uzak bir yerden gelecek. Haneye büyük para gelecek ve haneye giren bir düşman var. Bakın fare gibi hanenizin içine girmeye, sızmayı başarmış. Dikkat edin, bak bu aileden biri. Ben size söyleyeyim. Ee, sızıyor. Ailenizdeki olan bitenle sizi böyle yıpratmaya çalışıyor. Fare gibi minik minik e, adımlarla ilerliyor ama huzursuzluk çıkarmakta da birebir. Dediğim gibi yüzük, evlilik e, gözüküyor arkadaşlar. E, haberler, haber sonrasında küçük bir meblağ, iki kişinin haneye gelişi, e, biri kadın, biri erkek, erkek zayıf, kadın e, orta boy, hafif şişmanca, e, gözleri çok e, belirgin bir kadın. Gözleri çok belirgin bir kadın. Genellikle büyük bir çanta takıyor. Yani şöyle de bir şey söyleyeyim. Bu gelen kişiler nedense böyle bir nazarlı kişiler ha, haberiniz olsun. Belki bu fareyle bile alakalı olabilir arkadaşlar. Tam şey yapamıyorum. Çok yakın da değiller, çok uzak da değiller birbirlerine. Yani sizin canınızı sıkacak insanlar haneye böyle girip de işte ortalığı karıştıracak olan insanlar olabilir. Çünkü erkeğin altında da bir göz var. Böyle fecir bir göz. Kadının üstünde de var fecir bir göz. Fecir böyle yani e, nasıl anlatayım? Pis bir gözü var ya bu kişilerin. Erkek zayıf. Böyle garip bir zayıflığı var. Kadın da orta şişmanlardan. Böyle ne çok şişman ne çok şey. Genellikle etek tarzı ya da elbise tarzı giyiniyor arkadaşlar. Kapalı mı açık mı anlayamıyorum. Çünkü e, omuz hizasında saçları ya omuz hizasında ya da tesettürlü bir bayan. Bu kadar arkadaşlar. Ee, inşallah e, Ağustos ayınız güzel geçer, mutlu geçer, huzurlu geçer. E, düşmanlar bizden uzak olsun. E, güzellikler hep sizi bulsun arkadaşlar. E, hepinizi çok seviyorum. E, videolarımı paylaşmayı, beğenmeyi, küçük de olsa kalp atmayı unutmayın arkadaşlar. E, hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.